Esra Erol'da programında şoke eden olay, evden kaçan Arzu her şeyi itiraf etti. Esra Erol'da programı bir kez daha gündem oldu. Canlı yayında yaşanan olay, izleyenleri ekran başına kilitlerken stüdyo adeta gerilim filmini aratmayacak sahnelere sahne oldu. Evden kaçan Arzu, programda yaptığı itiraflarla herkesi şaşkına çevirdi. Ancak olaylar bununla da sınırlı kalmadı. Kocası Sinan'ın stüdyoda cinnet geçirip Arzu'ya saldırması ise tüm dikkatleri bir kez daha bu programa çekti. Arzu'nun kaçışı ve itirafları genç kadın bir süre önce eşini ve çocuklarını geride bırakıp kayıplara karışmıştı. E, kocası Sinan, çaresizlik içinde Esra Erol'a başvurarak eşinin bulunmasını istemişti. Arzu uzun süren çalışmalardan sonra stüdyoya getirilmişti. Ancak Arzu'nun söyledikleri hem stüdyodakileri hem de ekran başındakileri derinden etkiledi. Arzu programda şu çarpıcı itiraflarda bulundu. Evet, evden kaçtım. Ancak bunu yapmak zorundaydım. Uzun zamandır mutsuzdum ve yeni bir hayata başlamak istiyordum. Kaçtığım kişi Olcay'dan beş aylık hamileyim. Bunu saklamak istemiyorum. Artık gerçekleri kabul etme zamanı geldi. Bu itiraf stüdyoda büyük bir sessizliğe neden oldu. Sinan'dan beklenmeyen tepki Arzu'nun bu sözleri kocası Sinan'ı derinden etkiledi. Daha önce sakin tavrıyla dikkat çeken Sinan bu itiraflar sonrasında adeta kendini kaybetti. Sinan, stüdyo ekibinin ve Esra Erol'un sakinleştirme çabalarına rağmen cinnet geçirerek yanında taşıdığı bir bıçakla Arzu'ya saldırdı. Stüdyoda dehşet anları Sinan'ın aniden Arzu'ya saldırmasıyla birlikte stüdyo bir anda karıştı. Güvenlik ekipleri ve program çalışanları hemen müdahale etti. Ancak Sinan'ı durdurmak kolay olmadı. Yaşanan arbede sırasında Arzu'nun kolundan yaralandığı belirtildi. Esra Erol, olayı kontrol altına almak ve programı sakinleştirmek için elinden geleni yapsa da Sinan'ı sakinleştirmek uzun zaman aldı. Sinan, olay yerine çağrılan polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Arzu'nun durumu ve olayın ardından yaşananlar Arzu hemen hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralanmasının ciddi olmadığı ve durumunun stabil olduğu açıklandı. Ancak hem fiziksel hem de psikolojik olarak zor bir süreçten geçtiği bildirildi. Esra Erol, yaşanan olay nedeniyle derin bir üzünü duyarak, bu gibi olayların yaşanması beni çok üzüyor. Programımız birleştirici ve çözüm odaklı bir platform olma amacındadır. Ancak böyle bir olayın meydana gelmesi hepimizi derinden sarstı, dedi.
Toplumda yarattığı etki bu olay, toplumda şiddet ve aile içi sorunlarıyla ilgili yeniden bir tartışma başlattı. Uzmanlar, şiddetin her türlüsüne karşı önlemler alınmasının ve bu tür sorunların şiddet yerine diyalogla çözülmesi gerektiğini vurguladı. Olayın hukuki boyutu Sinan hakkında başlatılan soruşturma devam ediyor. Uzmanlar, olayın hem ceza hukuku hem de aile hukuku boyutunda ele alınması gerektiğini belirtiyor. Arzu'nun durumu ise sosyal hizmet uzmanları ve psikologlar tarafından takip ediliyor. Bu trajik olay, aile içi şiddetin ve toplumsal çözüm önerilerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.